Maserati geçtiğimiz günlerde küçük SUV modeli Grecale'yi tanıttı ama markanın ilk SUV modeli Levante'ydi. Biz de onunla birlikteyiz gördüğünüz gibi. Bakalım markanın büyük SUV modeli 6 yaşına girmiş olmasına rağmen diğerleriyle başa çıkabilecek mi? Bu bölümde Levante'nin beni ikiye böldüğünü söyleyebilirim. Ön bölümünü çok beğendiğim modelde ince yapılı led farlar, büyük ve şık görünen ön panjur, sportif duran bir tampon ve kaslı kaput kullanılmış. Donanım seviyesi ön çamurluklarda belirtilen Levante'nin bu bölümünde yer alan solungaçları da mavi trim parçalarına sahip. 21 inç çaplı jantlar çok şık görünürken çerçevesiz kapı camları sportifliği pekiştiriyor. Mavi detaylar C sütunundaki logo ve kaliperlerde de öne çıkıyor. Aslında arkası da dinamik duran modelin bu açıdan görünümünü bir türlü beğenemedim. Genişletilmiş çamurluklar ve led stopların duruşunu bir şekilde Levante'ye yakıştıramıyorum. Küçük anten, spoiler ve dörtlü egzoz çıkışları ise sportifliği yine pekiştiren detaylar. Bu arada zemine kadar inen kapılar sayesinde aracın gövdesi kirlense bile iniş binişlerde paçalarınız temiz kalıyor. Peki sizce hangi premium SUV daha şık görünüyor? BMW X6 mı, Mercedes GLE Coupe mi, Audi Q8 mi yoksa Maserati Levante mi? Şimdi hatırlarsanız Ghibli rakiplerinden bayağı bir küçük bagaja sahipti. Ama Levante'de durum değişmiş. Rekabetin çok gerisinde kalmayan bir hacme sahip ve elektrikli olarak da açılıp kapanabiliyor bagaj kapağı. Ve unutmadan şunu söyleyeyim, bagajın aydınlatması inanılmaz. Hem içeride sağda solda aydınlatma var hem de bagaj kapağında iki tane aydınlatma var. Bayağı ışıl ışıl oluyor burası geceliğin. Onu belirtelim. Eşiğimiz dümdüz, güzel bir şey. Zeminin altında az da olsa ıvır zıvır saklayabileceğiniz yerler var. Bayağı da kullanışlı bu arada. Çünkü kanca var, kanca karşılığınız var, 12 volt soketiniz var. Hatta şu sağ tarafa bakıyorum. Orada bir şeyleri sabitlemek için bir elastik bir bandınız bile bulunuyor. Pandizotun altında hatta böyle torba koyabileceğiniz kancanız var bir tane. Hatta o pandizotu çıkarabiliyorsunuz ama koyabileceğiniz yer bulunmuyor maalesef. Elinizde tutmak zorunda kalıyorsunuz. Bu arada bagaj hacmini büyütmek istiyorsanız eğer arka koltuk sırtlıkları iki parçalı olarak katlanabiliyor. Ayrıca ince uzun yükler için de ortada bir kapak mevcut. Bunu kapatmak içinse çok ilginç. Buraya basıyorsunuz ve bayağı bir bekliyorsunuz. Sonra en azından biplemeden kapanıyor. O güzel. Levante'nin bütün kapılarında cepler olsa da bu bölümlerin çok büyük olduğu söylenemez. Aynı şey torpido gözü için de geçerli. Bunun haricinde vites konsolunda iki geniş kapaklı cebe sahip olan otomobil ceplerin ilkinde USB ve AUX girişiyle kablosuz şarj istasyonu, ve SD kart yuvası sunuyor. İkinci bölümde ise bir çift bardaklık ve çakmak var. Kol dayanağı altında da geniş hacimli bir cep sunan araç burada da bir çift bardaklık ve 12 volt girişine yer vermiş. Ön koltukların sırtlıklarında fileler bulunurken arka havalandırma ızgaralarının üzerinde bulunan kapağın altında bir çift USB girişi ve 12 volt soket mevcut. Arkadaki bardaklıklarsa katlanabilir kol dayanağında. Levante'nin ön bölümünde geniş bir iç hacim sizleri bekliyor. Gerçi bu hacim segmentin standartları üzerinde değil ama karbon fiber trim parçaları ve sınırlı üretim plakasıyla özel bir yerde olduğunuzu ilk bakışta anlıyorsunuz. Elektrikli koltukların kafalıklarında yer alan marka logoları da şık duruyor. Arka koltuklarda da beklentileri karşılayan otomobil bombeli tavan yapısına rağmen makul baş mesafesi sunuyor. Şaft tüneli nedeniyle arkada 3. kişinin oturması zor olsa da katlanabilir kol dayanağı geriye kalan 2 kişiye rahatlık sağlıyor. Farklı renkler tercih edilebilse de test aracımızda siyah döşemeler seçilmişti ve bu koyu renk iç mekanı biraz boğmuştu. Neyse ki açılabilir cam tavan opsiyonu yolcuların klostrofobik hissetmesinin önüne geçebilmiş. Evet, iç mekanda benim için haberler çok iyi. Çünkü nelere dikkat ediyorum ben? Bir malzeme kalitesine dikkat ediyorum. Her yerde yumuşak deri var. Hani plastik bile çok yerde görünmüyor. Zaten görünen yerlerde de mesela şurada sert plastik var. Ghibli'de burası bayağı sert plastikti. Burada düzeltmişler ama şuradaki plastik yine sert olmaya devam ediyor, onu söyleyeyim. Onun dışında hiçbir sorun yok yani, şuralarda halılar bile var yani. Öyle söyleyeyim size. Bunun dışında güzel haberlerimiz devam ediyor. Mesela direksiyonun üzerindeki düğmeler dokunmatik değiller. Teşekkür ediyoruz Maserati'ye. Çünkü gıcık oluyorum bu tür düğmelere. Gösterge panelimiz dijital değil. Kötü bir şey mi? Bence değil. Gayet şık görünüyor. Artı ortasında gayet güzel dijital göstergemiz de var. Çok da detaylı bilgiler gösterebiliyor size. Onun haricinde ne denebilir ki? Yani gayet güzel görünüyor. İşte karbon fiberimsi bir kaplama var burada. Bu araç sınırlı üretim bu arada. 200 sınırlı üretimin bir modeliymiş bu. Onun için teşekkür ediyoruz Maserati'ye. Bravo diyoruz. Çok da güzel bir plaka koymuşlar. Ve yani genel olarak bayağı hoşuma gitti. Ha tabii ki birazcık siyah görünüyor burası biliyorsunuz ama sonuçta Maserati farklı deri renkleri de seçebiliyorsunuz. Mesela Ghibli'de kırmızıydı. O videomuza bir gidip bakın ne kadar güzel görünüyor. Kırmızı görebilirsiniz. Bu arada kalitede öyle bir sorun yok dedik ama bazı diğer markalarda görünen kumanda panellerinin Maserati gibi bir araçta olması bazılarımızı sıkabilir. Mesela benim biraz canımı sıkıyor gibi. Cam kumandaları mesela diğer araçlardan da tanıyorsunuz. Hatta eski Mercedes'lerde bile kullanılıyordu. Motor çalıştırma düğmesi ve far kumandaları yine Jeep'lerde görülebiliyor. Levante'nin standart donanım listesini bulmak neredeyse fiyatlarına ulaşmak kadar güç. Bununla birlikte LED farlar, 18 inç çaplı jantlar, ön ve arka park sensörleri, deri döşeme, yükseklik ve sertlik ayarlı süspansiyon sistemi, 4 tekerlekten çekiş sistemi, çift bölgeli havalandırma ve elektrikli bagaj kapağı standart olarak sunuluyor.
Çevresi güncellemelerle birlikte biraz daha farklı görünse de Levante'nin dokunmatik ekranı 8.4 inçlik büyüklüğünü korumuş. Android temelli işletim sistemi ve ekranın hassasiyeti ise eskisinden çok daha iyi. Grafikleri Jeep modellerinde de kullanılan arayüz bu nedenle çok çekici gelmese de yine Chrysler grubunda yer alan modellerde olduğu gibi menü butonlarının yerlerinin değiştirilebilmesi güzel bir özellik. Apple CarPlay ve Android Auto'yu destekleyen sistemin kısa yol tuşları da dokunmatik olduğundan kullanım sırasında biraz dikkat dağıtabiliyor. Navigasyon sistemi yeterince hızlı çalışan otomobil bu konuda daha başarılı olabilir. Fakat telefon eşleme programları zaten bu donanımı gereksiz kılıyor. Koltuk ısıtmasından havalandırma sistemine, güvenlik yardımcılarından uygulamalara kadar birçok fonksiyona ulaşabildiğiniz ekran normalde gösterge panelinde görmeye alıştığımız start stop devreden çıkarma uyarısı gibi kalemleri de yansıtıyor. Gösterge paneli demişken analog panelin ortasında yer alan dijital ekranında Jeep modellerinden tanıdık olduğunu belirtelim. Yine bu markada olduğu gibi bol bilgi sunan ekranda lastik basınçlarından yağ sıcaklığına, süspansiyon yüksekliğinden yol bilgisayarı verilerine kadar birçok detaya ulaşılabiliyor. 280 Watt çıkış gücü ve 8 hoparlöre sahip standart ses sistemi kaliteli olsa da bu segmentte standart olarak sunulan daha iyi sistemler mevcut. Onların seviyesine çıkmak için 900 Watt'lık Harman Kardon veya 1280 Watt'lık Bowers & Wilkins ses sistemleri tercih edilebilir. Evet, Levante'yi en son İtalya'da kullanmıştık. V6'sını kullanmıştık, hatırlıyorum. Hatta Zegna özel versiyonuydu. İşte içi çok güzeldi. 2019 yılıydı. O zamandan bu zamana pek şey değiştiğini söyleyemeyeceğim. Hatta 350 beygirliğini kullanmıştık. Bu araçta 330 beygir. 2 litre hacimli. O 3 litreydi. Bunda 2 litre hacimli. Sözüm ona hibrit motor var. Çünkü 48 volt hibrit sistem. Bu hibrit sistem öyle hani ne bileyim 50 ile giderken ayağınızı gaz pedalından çektiğinizde motorun durduğu sistemlerden değil. Size e-boost olarak yardım ediyor. Yani zaten burada görüyorsunuz yazıyor. İşte ya şarj ediyor bataryayı ya da size boost sağlıyor. Yani böyle itiş gücü sağlıyor. Performans odaklı bir araç. Öyle hani az yakayım az yakayım diye düşünüyorsanız üzülürsünüz. Onu söyleyeyim şimdiden. Dizel mizel değil bu. Şimdi hemen dün kullandığım Ghibli hibritle aradaki farklara değinmek istiyorum. Ghibli'de ilginç bir şekilde 3 litre hacimli turbo dizel motora sahip Ghibli'de fren pedalı sertti. Bildiğiniz Alman otomobillerindeki gibiydi. Bastığınız anda böyle hemen ısırmaya çalışıyordu. Bu araçta da öyle. Ama Ghibli hibritte öyle değildi. Daha dozlanabilir, daha uzun bir fren pedalı vardı. Ben onu daha çok sevmiştim. Keşke bu araçta da o pedaldan olsaydı. Bunda da Almanlarda olduğu gibi bir fren pedalı var. Dokunduğunuz an hemencik ısırıyor. Biraz dozlamanız, alışmanız lazım yani bu dozlamayı tutturabilmeniz için. Ama gerçekten çok güzel Bir fren sistemi zaten kaliperlerden de görüyorsunuz, disklerden de görüyorsunuz. Kocaman kocaman delikli diskleri var aracın. 2100 kilo ağırlığında ama hiç bana mısın demiyor yani. Tabi bu durma performansında lastikler de önemli rol oynuyorlar. Pirelli P0'larımız var 4 lastikte de. Yaz lastikleri neyse şu anda 7 derece dışarısı. Yaz lastikleriyle gidilebilecek bir seviye. Ucundan kurtarıyoruz yani, öyle diyeyim size. Ve önde 265, arkada 295 tabanlı lastikler var. Bayağı genişler. Zaten çok da güzel 21 inç çaplı jantlarımız var ki 215 bin lira mı ne onların fiyatı? Hoho. Ama neyse iyi ki var çünkü onlarsız bayağı kötü görünüyor. Standart jantlar 19 inç. Bayağı kötü görünüyor araç onlarla. Neyse şimdi uzattık ya. Direksiyon sisteminden bahsedeyim. Çok güzel ayarlanmış. Gerçekten de hem sertliği çok iyi ayarlanmış, hem spor modunu aldığında zaten daha da sertleşiyor. Hem de sportif bir araçta olması gerektiği gibi. Öyle süper kısa yollu bir direksiyon sistemi beklemeyin. Öyle değil ama gerçekten ön lastikler ne yapıyor? Size çok güzel anlatıyor. İstediğinizi de yapıyor. Yani burnunu sok içeri diyorsunuz ve sokuyor araç anında. Bu arada dört tekerlekten çekiş sistemine sahip bu araç ama arkadan itişli dört tekerlekten çekişli diye söyleyebilirim. Yani aslında arkadan itişliymiş gibi davranıyor. Son anda dört tekerlekten çekişli oluyor. Onu da belirteyim. Bununla birlikte offroad modumuz var. Onu da söyleyelim. Yüksekliği ayarlanabilir süspansiyon sistemi var Levante'de. Hızlı giderken tabii alçaltıyor. İsterseniz ekstradan da alçaltabiliyorsunuz. İsterseniz de offroad modu var burada. Onu aldığınızda da yükseliyor. Ondan sonra beğenmezseniz eğer daha da yükseltebiliyorsunuz. <laughs> Bayağı leylek gibi oluyor araç bu arada. Onu da söyleyelim. Hazır sürüş modlarından bahsetmişken burada sport modunuz da var. Gerçekten ona basınca Ghibli'de de söylemiştim zaten. Yani normalle spor modu arasında anca bu kadar fark olur. Hakikaten güzel. Hem gaz pedalınız bayağı bir kısalıyor, hem viteslerin sonlarına doğru vites değiştirdiğinizde işte egzostan böyle brut diye sesler çıkıyor falan, böyle gayet zevk verici bir hal oluyor. Benim çok hoşuma gitti. Artı bir de ICE modunuz var. ICE. Bu verimlilik modu diye geçiyor Maserati'de. Yani her şeyi en verimli hale getiriyor. Ama yine de az yakacağınızı düşünmeyin diye parantez açıyorum. Aracın koltukları önceki incelememizdeki Ghibli ile aynı koltuklar. Bayağı geniş oturma yüzeyleri var. Ama yan destekleri de çok iyi. Zaten baktığınızda böyle bayağı sportif görünüyorlar. Zaten kafalıklarındaki logo da çok güzel görünüyor. Bu araca özel zaten maviler biliyorsunuz. Elektriğin rengi, aynı zamanda suyun rengi. Neptün'ün mızrağı da zaten sudan çıkma. Beni düşüncelere sevk etti. Şanzımandan bahsedelim isterseniz. 8 ileri vitesli tam otomatik. Gerçekten çok güzel. Kaymak gibi değiştiriyor vitesleri. İsterseniz direksiyon arkasındaki sabit kulakçıklardan da değiştirebiliyorsunuz. Normal modda çok çabuk cevap vermiyor size. Hatta <laughs> bayağı yavaş cevap veriyor. Şu anda normal moddayım, öyle yazıyor. Ama spor modunu aldınız mı bayağı hızlanıyor. Yani bariz belli oluyor hızlandığı. Şu kulakçıklara Cevap verme şeklinin. Artı tabii direkt vites kolundan da değiştirebiliyorsunuz isterseniz. Bu arada vites kolundan manuel değiştirdikten sonra durursanız, parka alırsanız aracı hop geriye çekiyor vites kolunu otomatik olarak. Çünkü bu temelde bir selektör aslında, vites kolu değil. Direksiyonun arkasında da düğmeler var bu arada. Tipik FCA grubu araçlarının radyo düğmeleri. İşte radyonun sesini açmak istiyorsanız, kapamak istiyorsanız ya da kanal değiştirmek istiyorsanız şu arkadan yapabiliyorsunuz ama onlara ulaşmak gerçekten zor. Çünkü şu sabit pedallar bayağı bir önlerine geçiyorlar. Zaten yani bir taraftan güzeller, metaller, işte alüminyumlar, bir taraftan da çok önünüze geliyorlar. Mesela şu sinyal koluna ne zaman uzansam önce tık diye pedala değiyorum. Neyse ki acıtmıyor, gayet güzel, şık bir pedalımız var. Ve neyse ki sağda da bir kolunuz yok. Sağdaki fonksiyonların hepsini ya direksiyon üstüne ya da soldaki zımbırtıya almışlar. Mesela sileceklerimiz de buradan çalışıyor. Bu arada süspansiyon sistemi bence tam böyle bir araçta olması gerektiği gibi. Çok konfor arıyorsanız size göre değil, bunu söyleyeyim önceden. Ama yani performanslı, sonuçta Maserati performanslı bir marka. Bir performans SUV'si için, hatta bir performans sedanı için harika süspansiyon sistemi ayarlamış Maserati, bravo diyorum. Spora bastığınızda daha da sertleşiyor bu arada, onu da belirteyim. Bu arada güvenlik paketimiz de var bu araçta. Opsiyonel donanımda gelmiş. İşte adaptif hız sabitleme sistemidir, kör nokta uyarısıdır, acil durum frenlemesidir, tabela tanıması falan, bunların hepsi bulunuyor bu araçta. Gayet de güzel çalışıyorlar bu arada. Yarı otonom diyebiliriz yani bu Levante'ye. Görüş açılarında valla Ghibli'dekinden daha iyi olduğunu söyleyebilirim bu aracın. Biraz daha uzun bir araç Ghibli'den ama yine A sütununda kör alanlar var hakikaten. Hem A sütununun dibi bayağı bir geniş hem de aynalar geniş. Ghibli'dekinden de geniş. Onun için burada bayağı bir kör alanınız var. Bir de Ghibli'deki kadar olmasa da kaput ileriye gittikçe böyle aşağıya doğru açı alıyor. Dolayısıyla önünüzü görmeniz biraz zorlaşabiliyor. Arka cam aslında fena bir büyüklükte değil ama arkada yanlardaki kafalıkları gizleyemiyorsunuz maalesef. Neyse ki Ghibli'deki gibi sabit değiller. Yukarı aşağı gidebiliyorlar ama yine de sırtlığa gizlenemiyorlar. Onun için buradan baktığınızda Maserati logosu görüyorsunuz iki tane ama onları görmeseniz de arkayı görseniz daha iyi olur. Ayrıca C sütunu mu D sütunu mu nedir artık burada biraz şaibeli çünkü bayağı kısa. Orası da biraz kalın olduğu için arka çapraz görüşünüzde hafiften sorunlu diyebileceğim ama Ghibli'dekinin aksine bu araçta 360 derece kamera mevcut. Evet, Ghibli'de sadece geri görüş kamerası vardı. O da opsiyonel donanımdı zaten. Bunda 360 derece kamera var. Gayet de güzel bir görüntüsü var içeride. Önde arkada park sensörleriniz var. Dolayısıyla gayet güzel park edebiliyorsunuz. Eğer bir yer bulursanız, yalnız bir yer bulmanız bayağı zor olabiliyor. Çünkü 5 metrenin üzerinde aracın uzunluğu. Genişliği de neredeyse 2 metre. Onun için kolay gelsin diyorum size. Son olarak izolasyona geçelim. İlginç bir şekilde SUV olmasına rağmen kapı camlarında çerçeve yok Levante'de. Ama rüzgar sesini az alıyor. Yani 90 km saat gibi almaya başlıyor. Ki bence yeterli, özellikle de böyle camlar için. Motor sesi az çıkıyor ama egzoz sesi güzel çıkıyor. Hem güzel çıkıyor hem de çıkıyor hakikaten. Arkadayken daha da güzel alabiliyorsunuz bu arada egzoz sesini. Spor modu aldığınızda daha da güzel alabiliyorsunuz. Güzel bir egzoz sesi var.
Yani hiç 4 silindirli aman ne olacak demeyin. Güzel hakikaten sesi. Lastik sesini ise iyi izole etmişler. Hatta şunu söyleyebilirim. Dün Ghibli kullanmıştım. Bugün Levante kullanıyorum. Levante'nin lastikleri daha geniş. Hem önde hem arkada ve daha sessiz gerçekten ki aynı lastikler var. İkisinde de Pirelli P0'lar vardı. Bu arada kuru havada çok güzel tutuyor. Onu da söyleyeyim. 4 tekerlekten çekiş sistemi ve 2 tonun üzerinde boş ağırlığa sahip olan Levante, küçükçe hacimli bir motora sahip bir hibrit olsa da aracın İtalyanlığının ağır bastığı söylenebilir. Ghibli'de de olduğu gibi düşük tüketimden çok performans boşluklarını doldurmaya odaklanan sistem kendisinden beklenmeyecek zevkler verse de pompada intikamı acı oluyor. Şu sıralar fiyatları birçok diğer marka gibi sürekli oynayan Maserati modelleri kesinlikle ucuz değil. Bununla birlikte başta saydığımız Alman rakiplerin Amerika'da üretilmesi veya motor hacimlerinin 3 litreden başlaması nedeniyle üzerinde olan ek vergiler Levante'ye yaramış. En azından hibrit seçeneği. Fiyatı 4 milyon 160 bin liradan başlayan aracı V6 motorla tercih etmek isterseniz ücret bir anda 7 milyon 819 bin liraya fırlıyor. Launch Edition isimli özel donanıma sahip test aracımız sadece 200 adetlik özel üretim bir seçenek ve şu anda kendisini sıfır olarak almak mümkün değil. Ayrıca araç üzerinde yaklaşık 1,5 milyon lira değerinde opsiyon olduğunu da belirtelim. Bunlardan bazıları ve fiyatları şöyle. Premium deri döşeme 210 bin lira, panoramik cam tavan 100 bin lira, 21 inç çaplı jantlar 225 bin lira, sürüş destek paketi Plus 260 bin lira ve spor paket 247 bin lira. Bu fiyatların 29 Mayıs 2022 tarihi itibariyle güncel olduğunu da hatırlatalım. Şimdi Levante'nin olumsuz yanları arasında aslında sportif olması var garip bir şekilde. Çünkü sunulan motor seçenekleri hep sportiflikten yana. Bu mesela hibrit sözüm ona ama o bile sportifim ben diyor. Yani biraz daha böyle şarj edilebilir hibrit tarzı bir motor olsaydı mesela Levante'de daha mantıklı olabilirdi, daha güzel olabilirdi diyorum ki gelecekte büyük ihtimalle bu tip adımlar atacak zaten Maserati. Çünkü Grecale'de biliyorsunuz tam elektrikli versiyon geliyor. Bir de tabii Türkiye'de olduğumuz için fiyatlar sıkıntılı. Bu araç 4.2 milyon liranın üzerinde. Yalnız opsiyon fiyatları beni benden alıyor. Bu aracın üzerindeki opsiyonların fiyatının toplamı 1 milyon 200 bin liranın biraz üzerinde. Şimdi burada bir sürprizimiz var çünkü Levante büyük ve premium SUV ve bir dakika sadece büyük ve premium değil, büyük sportif premium SUV arayanların tamamına hitap edebilecek bir araç. Çünkü rekabet aslında bayağı çetin burada biliyorsunuz. BMW X6 ve Mercedes GLE Coupe gibi seçenekler var ama Amerika'da üretildikleri için Türkiye'ye gelemiyorlar. Ekstra %60 vergi geliyor bunlara. Onları eledik. Porsche Cayenne kupelerimiz var mesela. Onlar daha pahalı bundan ve giriş versiyonları aşağı yukarı aynı performansı sunuyor. Onun dışında bir Audi Q8 var. O da biraz daha pahalı bundan. Ya ilginç bir şekilde 4 milyon liraya yakın bir fiyatı var bu aracın ama giriş fiyatları 3 milyonlar seviyesinde. Onun için resmen bu segmentte mantıklı bir seçim diyebiliriz Levante için.